Haberlerimize geçmeden önce Mügeciğim ne yapıyoruz? Güne zinde başlamak için spor yapıyoruz ve spor eğitmeni Gökçen Arıkan karşınızda.
Isınıyoruz. Evet.
Gökçen sopayla geldi. Hayırdır?
Bile de sopasıyla. Ha?
Evet, paspas sopasıyla geldi.
Temizlik yapacağım. Evet. Herkese merhaba. Ben uzman spor eğitmeni Gökçen Arıkan. Bu sopayı hepimiz artık çok iyi biliyoruz. Evinizde eğer böyle temizlik sopası yoksa bir oklava da işimizi görür. Bugün bununla antrenman yapacağız. Neler yapacağız? Fonksiyonel bir antrenman olacak. Kaslarınızı kuvvetlendireceğiz ve aynı zamanda tendonlarınızı ve kaslarınızı, bağ dokularınızı açacağız ve rahatlatacağız. İnanılmaz ders sonrasında enerji dolu hissedeceksiniz. Hazırsak başlayalım. Sopamızı bu şekilde yerleştirdik. Dik duruyoruz. Her zaman böyle birisi sizi başınızdan tutup yukarıya doğru çekiyormuş gibi hissediyorsunuz. Bacağı yukarıya doğru çekeceğim ve indireceğim. Destek al sopadan ve
Yıldızlara hani bakar dalarsın Yakup'a, bana da öyle bak kulun olayım. Ay aman denizleri aç da gel kurbanın olam.
10 tane daha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kal yukarıda. Küçük kısa kısa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 yeterli. Geçelim diğer tarafa. Hazır ve 1. 10 tane daha yapıyorum.
Hani bir nefeste çekersin ya, öyle çek hasretim
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kal yukarıda. Küçük kısa kısa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 yeterli. Sopa şimdi ortada kalıyor. Sopanın dışına doğru gergin bir şekilde bacağımı açıyorum. Bir sağ bir sol.
Ay aman denizleri aç da gel kurbanın olam, kurtar beni buralardan ne olur. Oh aman denizleri aç da gel kurbanın olam, kurtar beni buralardan ne olur.
10 tane daha uyguluyorum.
Ay aman denizleri aç da gel kurbanın olam, kurtar beni buralardan ne olur.
4, 3, 2, 1. Yeterli. Şimdi sopayı başımın arkasına alıyorum. Sizden ricam lütfen bastırmayın. Vücudunuzun postürünü bozmayın bastırarak. Bu rahat olsun. Dik durmanı istiyorum. Aç göğsünü. Bir sağ bir sol vücudu çeviriyorsun omurgadan.
Bir o kadar basitti ki denklemleri. İki o kadar güçsüzdü ki eklemleri. Üç kontrol etmek bebek işi. Yormadan, sormadan, sormadan, yormadan.
Yeterli olsun. Belinizi hissettiniz mi? Muhteşem bir harekettir bu bel bölgesi için. Bel bölgesini çalıştırmaya devam ediyoruz. Bir sağ, bir sol. Başında dediğim gibi lütfen sopayı bastırmayın. Dik durun. Hazır ve
Çarşaf gibi. Yormadan, sormadan, sormadan, yormadan. Çıtaları kaldırırdık, çıtırlara hom basardık, hadi hop hop atlatırdık. Hey gidi günlere, uzun uzun anlatırdık, espriler patlatırdık, hadi top top yuvarlardık. Hey gidi günlere, bekletirdik.
yeterli olsun. Bu hareketleri evde tekrar edebilirsiniz. Ne yaptık? Vücudu çevirdik. Yanlara doğru esnedik. Oblik kaslarımız, yani bizi vücudumuzu sağa sola doğru çeviren kas grupları çalıştı. Genelde yağlanmaların en çok yaşandığı, hatta simit bölgesi dediğimiz bölgeler çalıştı. Bu hareketleri unutmayın, yapmaya devam edin. Hareketler devam ediyor. Bacaklar omuz genişliği açıklığında. Sopamı tutuyorum. Yana doğru sopayı indirirken aşağıya doğru çömelme hareketi yapıyorum. Hazır. 4, 3, 2 ve 1. İn, kalk. İn, yukarıya kaldır. İn ve vücudunu çevirmeni istiyorum.
Bir o kadar bellidir ki.
Otururken aşağıya doğru vücudunu çevir.
İki seks para ve futbol hep sohbetleri. Üç bunu yönetmek bebek işi. Yormadan, sormadan, sormadan, yormadan.
Son bir tane daha. Burada kalıyorum, burada kalıyorum. Sağ bacağımı geriye doğru alıyorum. Sopayı tekrar aşağıya doğru indiriyorum. Ve toparlanırken yukarıya doğru tekrar kaldırıyorum. Hep sağ bacak yapıyorum. Hazır ve
Yükselirdik hey gidi günlere, esnetirdik, esnetirdik, pes ettirdik hey gidi günlere. Bütün kızlar toplandık, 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 sorduk neden yıprandık, yıprandık, yıprandık. Biz onlardan hoşlandık, hoşlandık, hoşlandık.
3 tane daha.
Şimdi niye zorlandık, zorlandık, zorlandık.
Son bir tane. Süpersin. Burada kal. Nereye hissettik? Yine lateral kaslar çalıştı. Stick yukarıda. Burada dengeyi koruyorum. Şimdi denge kaslarınız ne kadar kuvvetli bunu göreceksiniz. Öne doğru 4 adım atıyorum. Sonra geriye 4 adım atıyorum. Bunu yaparken yere bakmanızı istemiyorum. Kollar yukarıda. Hep karşıya bakıyoruz. Hazır. Hop. Yeterli.
Common love isn't for us.
Bacaklar tekrar açık. En baştan bu sefer sağa doğru squat yaparak stick'i sağ tarafa doğru alıyorum. Hazır. Hop.
Don't you agree? You got me feeling diamond rich. Nothing on this planet compares to it. Don't you agree? Don't you agree?
Who needs to go to sleep when I got you next to me?
Bir tane daha.
All night, I ride with you.
Burada kalıyorum. Geriye doğru back lunge yapacağım. Aynı hareket. Stick. Back lunge. Hazır. 4, 3, 2, 1.
Lights out, follow the noise. Baby, keep on dancing like you ain't got a choice. So come on, come on, come on. Let's get physical.
Adrenaline keeps on rushing in. Love the simulation we're You agree?
Son bir tane daha. Süpersin. Bu hareketler dinamik fonksiyonel hareketler. Şimdi tekrar yukarıya doğru kaldırıyorum kolumu. Yine balans çalışıyorum. 4 adım hazır. Hop.
Living it up. Who needs to go to sleep when I got you next to me?
All night, I ride with you. I know you got my back, and you know I got you. So come up, come up, come up. Let's get physical. Lights out, follow the noise. Baby, keep on dancing like you ain't got a choice. So come up,
Süpersiniz. Hangi bölgelerin çalıştığını hissettiniz mi? Daha çok oblik kaslar, vücudu sağa sola doğru çeviren kas grupları, tekrar ediyorum. Aynı zamanda hareket yukarıda büyüdüğü için kalp atım ritmi de biraz hızlandı. Kalça kasları, göğüs kasları, sırt kasları aktif olarak kor kaslarımla beraber çalıştı. Şimdi burada biraz metabolik bir hareket yapacağım. Yani kalp atım ritminizi hızlandıracağım. Belinde ve dizinde herhangi bir rahatsızlığın varsa sadece bunu yapmanı istiyorum. Eğer herhangi bir rahatsızlık yoksa bu hareketi sıçrayarak yapacağız. Okey? Hazır. 4, 3, 2, 1. Nasıl hissediyorsun kendini? Kalp atım ritmi hızlandı değil mi? Çok normal çünkü yüksek bir hareket ve sıçrayarak yapıyoruz bu hareketi. Şimdi son bir hareketimiz var. Balans yapacağız ve dersimizi bitireceğiz. Stick önde. İlk önce yandan göstermek istiyorum. Dizinde, belinde problemin varsa, özellikle belinde problem varsa hareketi yarım yapmanı isteyeceğim. Dizlerim çok hafif bükülü, belim içeride, omurgamı ileriye doğru uzatırken kalçamı geriye doğru alıyorum. Stickle uzanıyorum ve kalkıyorum. Bu hareketi 50 yaşın üstündekiler aynen bu şekilde uygulasınlar. Asıl balans hareketi şimdi geliyor. Hareketi tek bacakla uyguluyorum. Bir sağ, bir sol. Hazır. 4, 3, 2, 1.
Şimdi bu hareketi son kez büyütüyorum. Sonra bitireceğim dersi. Sağ bacağımı geriye doğru uzattım. Sağ bacağım yukarıya kalkarken balansımı koruyorum. Gövdemi aşağıya doğru indirip stiği uzatıyorum. Orada 5 saniye bekleyeceğiz. Hazır. Hop, uzan. 5, 4, 3, 2, 1. Mükemmelsin. Bacak değiştirdim. Dengeyi koru. Tek bir noktaya odaklan. 5, 4, 3, 2, 1. Süpersin. Son kez stretch'imizi yapıyoruz ve bitiriyoruz. Stick yerde, sağ bacak, sağ ayak bileği sol dizin üstünde. Yavaş ve kontrollü bir şekilde aşağıya doğru oturuyorum ve burada bekliyorum. Bacak değiştir. Yeterli. Dizlerini çok hafif bük. Göğsünü aşağıya doğru bastırırken kollarını gergin tut. Bekle. Süpersin. Bu ve bunun gibi antrenmanları izlemek istiyorsan beni sosyal medya hesaplarımdan, YouTube'dan ve Instagram'dan takip edebilirsin. Herkese sağlık dolu bir gün diliyorum. Sevgiler.
Teşekkür ederim.